Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi, e, gerçi bilmiyorsunuz. E, bilgisayar aldım arkadaşlar. Bugün onun parçalarını tanıtacağım. E, bu arada bilgisayarı da göstereceğim. Hatta açacağım. Yani kuralı hatta bir iki üç hafta oldu. Ama herhangi bir şekilde tanıtım gelmedi. Çünkü iki yüz abone olmamızı bekliyordum. E, o zaman zaten şöyle hafiften bir gördünüz. Bilgisayardan anlayanlar anlar. Ee, şimdi ben öncelikle anakarttan başlayacağım. Anakartın kutusu boş çünkü hepsi takılı şu an kasaya. Kasayı direkt orada göstereceğim. Ee, arkadaşlar, e, anakartımızdan biraz bahsedersek dört tane RAM soketimiz var. Bir tane A M D e, chipsetimiz var. Onun dışında iki tane e, ekran kartı girişimiz var. Ve yine aynı şekilde iki tane de S S D girişimiz var. Ve bir de tabii ki de BIOS pili. Şurada da modüler kablo girişleri vesaire. Çok detaya girmeyeceğim. Burada ışık var. Yani şurada rengarenk ışıklar çıkıyor. Ee, A M D Ryzen beş bin serisine has. Yani Intel takamıyorsunuz her türlü. Ee, istediğiniz gibi led döşeyebiliyorsunuz kenarlarına falan. Çünkü bir tane de led girişi var şurada beyaz. O gördüğünüz led girişi. Burada da sıra işlemcimize geliyoruz. Şöyle anakartı kenara alalım. Ee, yani anakart kutusunu. Ee, burada A M D Ryzen beş beş bin beş yüzümüz var. beş bin serisi yani. Şöyle de göstereyim. beş bin beş yüz. Bu arada işlemci şu kadar yani küçücük bir şey. İçinden fan da geliyor bu arada. İçinden fan da çıkıyor yani. Ee, işlemci yani çok bir şey bahsedebilir miyim? Yani çok bahsetmeyeceğim. Burada işte özellikleri kendiniz okuyabilirsiniz. Aldığımız yer falan yazıyor. Ee, <clears throat> sıra geldi RAM'lerimize. RAM'lerimiz iki çarpı sekiz üç bin iki yüz megahertz. P C I Express dört, dört müydü? Yani dört sanırım. Ee, D D R dört teknolojisinde X P G'nin iki çarpı sekiz RAM'lerimiz var. Şu şekilde. iki tane çıkıyor içinden. Tek RAM seçmedim çünkü tek RAM seçince tek RAM'e çok baskı oluyor. O baskı da işlemciye vurduğu için iki çarpı sekiz yaptım. Tek on altı yerine iki çarpı sekiz yaptım. Zaten dört tane giriş var. Belki ileride yükseltebilirim. S S D'mize gelirsek S S D'miz X O I'nin bir terabayt iki bin yüz yani M iki S S D'miz var. Çok bir özelliği yok. iki bin yüz okuyor, bin yedi yüz yazıyor. Ee, bir terabayt yani ondan çok bahsedemeyiz. Ee, ekran kartından önce Power Supply'a geçeceğim. Power Supply'ımız yedi yüz elli watt Thermaltake'in T R iki S modeli.
Ee, T R iki S series. üç yıllık işte seksen plus. Onun dışında pek bir şeyi yok yani. yedi yüz elli watt. Bir de Thermaltake olduğu için burada bir tane şablon hazırlamışlar. Ee, burada işte ne kadar watt harcadığı vesaire vesaire yazıyor. Ee, pin, pinlerimiz. İşte ekran kartı pini, e, sonra P C I Express, SATA. Bu arada hard disk almadım çünkü S S D'ler daha hızlı. Arkadaşlar burada bunlardan, ya bunların hepsinin toplamından belki daha pahalı olmaz ama yani bilgisayarımın en pahalı parçasına geldik. Ekran kartına arkadaşlar. Ekran kartı şu M S I Gaming X. Yani Gaming X'ten anlarsınız zaten. Ee, şöyle Ray Tracing, D L S S. Şöyle ve R T X üç bin elli. üç bin altmış bekliyordunuz biliyorum ama ya da yetmiş, belki seksen bile, ama üç bin elli. GeForce R T X üç bin elli Gaming X modelini aldık M S I'ın. Yanlış hatırlamıyorsam şu an on bin lira falan bu ekran kartı. Ee, şu şekilde arkadaşlar arkası. Şurada bir led var. Onun dışında buralarda led yok. İki tane fanımız var. Sadece oyuna girince çalışıyor. Burada, e, şey zaten bakın fanların bile şuraları birleşik. Böyle garip bir, e, sistemi var. E, o zaman şimdi bilgisayara geçelim. <laughs> Bu şekilde bilgisayarımızın içi de. Çok göremiyorsunuz. Yansıyor biraz. Her yerde kablo. Ee, bu şekilde yani. RAM'ler falan. Kasamız da böyle. M S I'ın. Kulaklığımız bu arada, e, Game Power yedi nokta bir Medusa. Evet. <laughs> Geldik masamızın üstüne. Çok dev gibi bir şeyimiz var. Burada not almak için bir tane defter. E, stres çarkımız var. Hop hop hop. Burada telefonu koyduğum böyle bir şey var. Burada parfüm var. Bunu al. Şurada alttaki ledi çalıştırmak için kablomuz. Ay kablo diyorum ya. Şey kumandamız var. Altta led var. Ee, klavyemiz SteelSeries Apex üç T K L. Ee, <laughs> şey mouse'umuz da SteelSeries Rival üç. Burada şarj aletlerim var.
Şöyle bir tane Leon var. E, onun dışında şurada e, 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 Asus'un bir tane internet şeyi var. Yani bu kadar masa bu şey. Ha ha monitörden bahsetmedik. yüz altmış beş hertz bir M S, e, yirmi üç nokta sekiz inç sanırım. E, Asus. Şöyle bir dakika bir gireyim ben. Şöyle şifremi yazıyorum. Evet. Discord açıldı direkt. Opera'da mı açıldı lan? Tamam. Ee, Windows on Pro işletim sistemini kullanıyoruz. Yani kullanıyorum. Şurası bu şekilde. Windows yani direkt. Microsoft, Disney Plus falan içinde geliyor. Ee, Among Us satın aldım. Onu yükledim. Fortnite. Sonra araba parçalama oyunu yükledim. kırk T L'ye onu aldım. Onun da videosu gelecek. Valorant yükledim. Valorant'ı daha çözemedim. Roblox ve Roblox Studio diye bir şey yükledim. Ee, bir terabayt'dı e, bizim bildiğiniz gibi S S D'miz. Ne kadar yer kaldı? Şöyle de göstereyim. yedi yüz yetmiş yedi gigabayt boş alan var. Ee, gayet hızlı bir bilgisayar bu arada. Öyle hız sıkıntısı yok. Yani Fortnite'da falan full grafikler yüz yirmi F P S alıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Her zamanki gibi klasik. Bu arada bilgisayarda oyun videosu gelecek. Hatta bugün bile yayınlayabilirim çözersem eğer. Yani görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın ha.